Arkadaşımın öğretmenlik yaptığı okul çok kötü durumda. Uzun zamandır onarım görmemiş. Duvarda falan hep çatlaklar var.
Yapma ya. Yazık çocuklara. E nasıl öğrenim yapıyorlar ki öyle bir yerde?
Ne yapsınlar? Gidecekleri başka yer yok ki. Müdür, öğretmenler hep bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama bir yere kadar tabii. Görsen hepsini. Nasıl istekliler, nasıl zehir gibiler.
Ah canlarım benim. Ah yavrucaklar, kuzucuklarım benim.
Onları kurtarabiliriz.
Evet. Kurtarabiliriz. Ben tamiratı yaparım. Çatlakları sıvarım. Nasıl sıvarım bilmiyorum ama öğrenirim.
Sen yapmayacaksın. Sen albayla konuşacaksın.
Niye ki? Ben yaparım. Öğrenirim. Birkaç kitap alırım. İnşaatla ilgili araştırma falan yaparım.
Dur dinle ki. Daha önce öğretmenlik yaptığım bir okulu gönüllü askerler tamir etmişti. Hani belki şimdi de olur diyorum, sen albayla gidip bir konuşsan.
Konuşmaz mıyım? Derhal. Albayıma bunun vatana en büyük hizmet olduğunu, o okulu tamir etmemiz gerektiğini söyleyeceğim. Hem de Öğretmenler Haftası gibi önemli bir haftada o çocuklara yardım etmemiz lazım diyeceğim.
Unutmadın demek.
Unutur muyum? Hiç.
Hadi o zaman sen git, konuş onunla. Ben de seni ziyaretçi parkında bekleyeceğim.
Bekle beni Kerimeciğim. Hemen gidip konuşacağım. Da nasıl konuşacağım onu bilemiyorum.
Bir dakika, bir dakika. Ya bir dakika dedim. Niye dalıyorsun içeri?
Özür dilerim komutanım. Ben gel dediniz sandım. Heyecanlıyım da biraz.
Bir şey mi oldu yine?
Şey komutanım. Kerime Hanım'ı biliyorsunuz. Suzi'nin öğretmeni.
Evet.
Yani Suzan'ın. Yani Suzan Hanım'ın. Kızınız Suzan Hanım.
Tamam oğlum, kızımı tanıyorum. Sadede gel.
Evet. Kerime Hanım'ın bir öğretmen arkadaşı Çatalca'da bir ilköğretim okulunda görev yapıyormuş.
Evet.
Okulun tamire ihtiyacı varmış. Çocuklar soğukta kalmışlar komutanım.
Ne?
Kusura bakmayın komutanım. Sizi böyle bir şey için rahatsız ettim.
Saçmalama Kerim.
Kızdıysanız sonra geleyim komutanım.
Kerim. Aferin. Gel.
Zamanınızı aldım komutanım. Aferin. Kızmadınız mı?
Niye kızayım oğlum? Herkes ülkemizin daha iyi olması için çalışırken biz boş mu oturalım yani? Hemen harekete geçelim. Havalar soğumadan halledelim bu işi. Hı?
Hay Allah! <laughs> Ben de kızdınız sandımdı. Bu rejim diyet olayı sizi biraz asabi yaptı da komutanım. <laughs>
Karıştırma şimdi rejimi falan.
Kerim, sen bu odaya geldiğinde ne gördün?
Dürümü kastediyorsanız görmedim komutanım. Durumu diyecektim, ağzımdan dürüm çıktı komutanım. Görmedim komutanım. Ben zaten hiç dürüm görmedim. Nasıl bir şey o böyle, sigara böreği falan gibi bir şey mi?
Kerim, çık dışarı.
Emredersiniz komutanım.
Sigara böreği dedi ya. Nasıl da canım çekti.
Bölük! Normal aralık hizaya gel! İleri! Marş! At!
Seyfi.
Emret komutanım!
Kaç kişi var?
88 komutanım. 5 nöbetçi, 2 görevli, bir de mahkum var.
İyi. Geç yerine.
Emredersiniz.
Karargah destek bölüğü. Rahat! Rol! Dikkat! Karargah destek bölüğü, 2 subay, 1 astsubay, 88 erbaş ve erle emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Sağ ol Levent. Merhaba asker. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Siz de sağ olun. Beni rahatça dinleyin. Bildiğiniz gibi içinde bulunduğumuz hafta Öğretmenler Haftası'dır. Biz de öğretmenlerimizi sevindirmek için bir şeyler yapmaya karar verdik. Onları sevindirecek en güzel şey en iyi okulda eğitim vermelerini sağlamaktır. Bu nedenle alayımızın yakınındaki bir okulu tamir ve tadil etmeyi düşünüyoruz. Bu bir emir değildir arkadaşlar. Bu işi ancak ve ancak gönüllü olarak sizlere yaptırabilirim. Şimdi gönüllü olanlar bir adım öne çıksınlar. Aferin çocuklar. Ben de sizlerden bunu beklerdim zaten. Sizlerle övünüyorum. Aferin çocuklar. Sağ ol. Evet Hüseyin, emir komuta sende.
Emredersiniz komutanım. Dikkat! Asteğmenim başçavuşum.
Emredin komutanım.
Araçtan malzemeleri indirip okula taşımaya başlasınlar.
Emredersiniz komutanım.
Hadi bakalım beyler, indirin malzemeleri.
Hadi bakalım beyler, boşaltın aracı hadi.
Çabuk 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 çabuk.
Hadi alın bakalım.
Yazık Levent Üsteğmen. Bu pırlanta gibi çocuklar bu İzmirlik'te mi eğitim görmeye çalışıyor?
Hak ettikleri okula kavuşacaklar komutanım. İçiniz rahat olsun.
Biliyorum. Keşke hepsini yapabilsek.
Elimizden ne gelirse kârdır komutanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Duyarlılığınıza müteşekkiriz albayım. Öğretmenlerimize, öğrencilerimize çok mutlu olduk.
Çocuklarımızın mutluluğu bizim mutluluğumuzdur.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederiz.
Hadi hızlı biraz. Hadi yürü.
Senin adın ne? Aa dur ben tahmin edeyim. Senin adın Zeynep.
Aa, nereden bildin?
Çünkü bütün Zeynep'lerin gözleri çok güzel olur. Bir de çok akıllı olurlar.
Senin çocuğun adı ne?
Benim çocuğum yok Zeynep. Ama olsaydı emin ol adını Zeynep koyardım.
Yalancı, koymazdım.
Koyardım, koyardım. <laughs> Hadi bakalım sen doğru arkadaşların yanına, tamam mı? Hadi.
Oy babacanlar be.
Oh. Ne oldu lan arıza? Arıza mı yaptı?
Hadi be.
Sana niye arıza diyorlar? Makine misin sen?
Ne makinesi be? Makineye benziyor muyum çocukcan?
Benzemiyorsun, robot musun?
Ne robotu be? Robot da değilim oğlum. Kanlı canlı insanım işte bak. <laughs> Allah!
İnsanmış. Can yandı, kaç kaç.
Yürü lan! Veletcan. Delik denk düşmüyor. Ya hayret bir şey.
Ben ilkokuldayken öğretmenim elime hep cetvelle vururdu.
Ya ama sen de bazen hak ediyorsun Tosunum, değil mi? Ha?
Öyle mi Vedat'cığım? Bak ben de cimbomlu mu olsam diyordum. Soğudum birden.
Heh, bu da sana kapak olsun.
Bebelere bak lan.
Bütün askerler zayıf. Sen de şişmansın. Savaşta nasıl tutuyorsun sen? Senin yüzünden düşmana yenilecek.
Ya yeter ya yeter. La oğlum sizin işiniz gücünüz yok mu ya? Minyatür canavarlar.
Tamam, kulağına bir şey söyleyeceğiz, sonra gideceğiz.
Vallahi deyin.
Vallahi billahi.
Bak vallahi dediniz karışmam ha. Anam! Pişirip yiyeyim mi lan size ha? Yiyeyim mi?
Yuh!
Yapar. Çok rahat. Ne de olsa vahşi bir Fenerli, yamyam, aç. Bak bizim gibi medeni bir takım dururken bu yamyamlarla aynı takımı tutuyor olman hiç yakışık almıyor Tosuncuğum.
Yok ya, sen çok biliyorsun ha.
Öyle değil mi? Arıza.
Ne öyle değil mi arıza? Ne öyle değil mi? Öyle değil. Şuna bak ya, cimbomlar mı medeniymiş? Şuna cimbomlu.
Medeniyiz tabii. Hiç olmazsa bizim bir okulumuz var. Mekteb-i Sultani. Biz ustalarımızın rahle-i tedrisatından geçip bugünlere geldik.
Nuh Nebi'den kalmış bir medeniyettir o.
Ne? Hemen çirkefleş, hemen çirkef.
Hadi be orada, hadi be. Sen önce bir oku medeni kanun bir oku, oku, oku. Şuna bak ya, bize medeniyetsiz diyene bak. Bak, bak.
Git. Ya arkadaşlar bir durun ya, ya bir durun. Ya kavga etmeyin. Ya medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar zaten. Kavga etmeye değmez. Hem ben kararımı vermek üzereyim.
Ne diyorsun Tosun?
Evet arkadaşlar. Ben Fenerli oldum.
İşte aferin be.
Çok
Aferin, aferin.
Derken aklım cimbomda kalıyor.
Fede, fede.
Yani arkadaşlar şu ki benim sağlıklı karar verebilmem için şöyle bol fıstıklı Antep baklavası yemem lazım.
Gel ye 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 ye. Gel.
Bir yedi günleri kalaylı, ah kalaylı. Fistan giymiş etekleri kalaylı.
Cemal, ne biçim karıştırıyorsun harcı? Şöyle düzgün güzel güzel karıştırsana.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ ol. Sağ olun. Sağ olun.
Hoş geldin Kerime bacı.
Nereden bacın oluyor senin koskoca fizik öğretmeni Kerime Hanım?
Uy, dünya ahiret bacım değil midir yani?
Neyse, tamam. İşine bak sen. Bak, bak. Yine sarsak sarsak karıyorsun harcı.
Çocukların size ihtiyacı var galiba.
Hep böyle. Bensiz hiçbir şey beceremiyorlar.
Komutanım, Cemal de beceremiyor, biz de beceremiyoruz. Bir gösterseniz.
Canım üzülmeyin. Ne demişler? Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp.
Tabii ya. Allah'tan komutanımız burada da ondan öğrenip güzel güzel karabiliriz.
Tamam, anlaşıldı. Bensiz daha fazla yol alamayacaksınız. Efendim izninizle.
Aman efendim.
Şöyle ki.
Buyurun komutanım.
Teşekkür ederim. Önemli olan küreyi doğru tutmak.
Doğru tutmak.
Çimentoyla suyun çözelti haline gelmesini sağlamak.
Çözelti.
Evet. Bunun için ne yapıyoruz? Küreyi destek noktası dediğimiz noktadan kavruyoruz. Kavruyoruz. Ondan sonra şunu yapıyoruz. Alıyoruz. Karıştırıyoruz. Alıyoruz. Karıştırıyoruz. Alıyoruz.
Ne oldu Kerim, iyi misin?
Ne oldu komutanım? Bir yeriniz mi tutuldu?
Komutanım? Uy, komutanım ne oldu?
Yok canım. Ne alakası var? Gösterdim işte. Bundan sonrası Cemal'in öğrenme kapasitesiyle ilgili.
Ay senin belin tutuldu.
Ya.
Alayım komutanım.
Yok canım, daha neler. Turp gibiyim. <laughs>
Bırak kendini. Bırak.
Hakem, tamam, hakemlik yok, yine yok bak. Hadi, hadi.
Çok güzel. Bundan iyisi olamaz.
Sizlerle gurur duyuyorum arkadaşlar.
Sağ olun.
Siz de sağ olun.
Teşekkürler asker amca. Sağ ol asker amca. Ben de sizinle gurur duyuyorum albay amca. Ben de yıldızı peki veririm amca.
Öğretmenim tebrik ederim. Çok güzel bir işe öncü oldunuz.
Her şey çocuklarımız için.
Komutanım, müsaadenizle çocuklara bir hediyemiz var.
Tabii oğlum.
Baş öğretmenimizin resmi. Gel bakalım güzel kız, beraber asalım resmi. Nereye asacağız?
Oraya.